yüzüncü yıl özel programımızda Cumhuriyet'in yüz yılını bu kitapların yazarına soralım istedik. Benim çok sevdiğim sevgili arkadaşım, tarihçi, Türkiye'nin çok sevdiği kıymetli ilim insanlarından bir tanesi Emrah Safa Gürkan. Az önce konuştuğumda konuğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya çok güzel iki kitap olmuş. Yani e, Cumhuriyet yazan, Cumhuriyet tarihini yazan çok fazla tarihçi var ama sen çok başka bir kafayla bakmışsın.
Çok teşekkür ederim.
Mesela Cumhuriyet'in yüz isminin içerisine Enver Paşa'yı koyuyorsun.
Ee, yani aktörleri koyuyoruz Hı. ve şunu söylemek lazım. Şimdi bugünden baktığımızda tabii olmamasının da bir kıymeti.
Olmamasının da bir kıymeti var diye, değil mi?
Olaylar farklı şekilde gelişebilirdi. Ee, bir, bir de zaten bin dokuz yüz sekizden başlıyor yüz günün hikayesi. Daha geniş, yani bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz yirmi yediye başı ve sonu, yani inkılapların başlangıcına kadar bir sistemin oturmasını konu aldığımızda olabilecekleri de, yani Vahdettin de var ilk on arasında, on ikinci sırada Damat Ferit Paşa da var. Çünkü olaylar farklı gelişebilirdi. Böyle en baştan bir yere doğru giden e, ve hiçbir şeyin engelleyemediği bir süreçti. Biz e, çok badireler atlattık. Fakat o kazanılan zaferin içinde de belli dengeler vardı. Hem siyasi rekabet açısından hem de İstiklal Harbi'nin sonucunun ne olacağı açısından. E, dolayısıyla olabilecekler de, yani farklı olsaydı o posterde başka başroldeki isimleri görebilirdik.
Cumhuriyet'in yüz ismi arasında Enver Paşa niye var?
E, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun yüz ismi arasında var. O da şundan dolayı, eğer Mustafa Kemal e, başarısız olsaydı, ki bu ihtimaldi, milli mücadelecilerin arasında, ki bunlar genç ittihatçılardan oluşuyordu daha çok, belli bir nesil bunun başını çekiyordu. Yerel direnişin de üstünde onu devlet çapında organize eden bir jenerasyon, işte otuzlu yaşlarındaki o ittihatçılar, belki biraz kırka doğru geliyorlar artık. E, Mustafa Kemal ülkedeki lider olabilir, yani ülkede kalanlar, ama hala Enverciler diye bir olay var ve zaten Enver Paşa geri gelmek istiyor ve Mustafa Kemal ona aslında engel oluyor geri gelmesine. Hatta Sakarya Meydan Muharebesi zamanı ta sınıra kadar geliyor. Yani Sakarya Meydan Muharebesi'ni biz kaybedebilirdik. Kaybetseydik e, direniş yepyeni bir liderle devam edebilir ya da e, bir rekabet. Şöyle bir inanış var mesela, bir korku var e, Ankara'da. Yani ya Trabzon'a gelirse oradan beş yüz atlıyla ben de Kurtuluş Savaşı'na katılmaya geldim derse Enver Paşa'ya kimse bir şey diyemez. Ki kaldı ki bu ittihatçı kadrolar arasında ya da genç subaylar arasında Enver Paşa bir hürriyet kahramanı, Edirne Fatihi, Mustafa Kemal de çok prestijli ama e, bin dokuz yüz on sekizin Harbiye Nazırı'ndan bahsediyor. Bir de şimdi Harbiye Nezaretini beş sene kontrol etmiş biri ki İttihat Terakki'nin de Şahin kanadını kendi yandaşlarıyla doldurmuş biri olarak kritik kadrolarda e, yandaşları var. Çünkü orada bir İngilizce turf war dediğimiz bir arazi kavgası, bir alan kavgası var zaten. Ve bin dokuz yüz on üçte Mustafa Kemal İttihat Terakki içindeki o kavgayı kaybediyor.
E, Mustafa Kemal ve Fethi Okyar'ın e, e, temsil ettiği, işte o yüzden Bulgaristan'a elçi olarak gidiyorlar. Enver Paşa ve onun ekibi kazanıyor. Tekrar ikinci bir mücadele e, var burada ve Enver Paşa da e, o işin başına geçebilirdi. Çok farklı olabilirdi.
Başlangıçta ikisi de, yani Mustafa Kemal de Enver Paşa da İttihatçı. Ama galiba iki farklı tarafı değil mi bunlar?
Ya İttihatçılar çok geniş bir şey zaten. İlk başta İttihatçılar, ama bunlar İttihatçı olmanın ötesinde e, Mektebi Harbiye'den bin dokuz yüz dört, beş, altıda çıkmış böyle iki üç senelik bir e, nesil. Bunlar e, kıtaya çıktıklarında erken subaylık döneminde falan ikinci Abdülhamit'i devirebildikleri için konjonktüründe e, şeyle bir, çok hızlı terfi almış insanlar. Yani otuzlu yaşlarında Harbiye Nazırı oluyor, işte e, paşa oluyor. E, hatta iki rütbe veriyorlar. E, Mustafa Kemal öyle. Yani e, çok...
<laughs> Aklıma şey geldi, Fatih abi de şey demişsin sen.
Ne demişim?
<laughs> Adamlar yirmi dokuz yaşında padişah devirdiler.
Yok iki, iki te, şey dedim, adamlar iki telgrafla e, padişah devirdiler. E, biz e, milyonlarca tweetle Kemal Kılıçdaroğlu'nu deviremedik dedim. <laughs> Ha, tabii esprisi iki şeyle değil ama e, öyle yani telgraf çekerek e, ilan edildi meşrutiyet. Tabii o bir şakaydı. Onun altyapısı, uluslararası bir kriz, belli noktaların ele geçirilmesi, Abdülhamit sisteminin bir krize girmesi var. Zaten hiçbir şöyle iki tane şöyle olmaz ama bir yandan da e, oradaki cesareti görüyorsunuz. Genç.
Ama fena bir nesil değil mi? Yani baktığın zaman otuzları otuzları adamlar neler yapıyorlar.
Ya şimdi şu, şimdi Şimdi şöyle söyleyeyim size, patronla itiraz edemiyor insanlar. İnsanlar en kötü şey borç sarmalı zaten. Kapitalist sistemde herkes esir. Şimdi bugün patron işten kovulmamak için her şeyi yapar. İşten kovulsa ne olacak aslında? Belki bir şey taksidini ödeyemeyecek falan. Şimdi bu zaman bakın kırk yaşında bir Mustafa Kemal düşünelim. Devlet almış, okutmuş, her türlü payeyi vermiş. Krallar gibi yaşayabilir. Memlekette doğru o araba yokken özel aracı var yani. Buna rağmen siz sizi büyüten başka, yani baba olarak bildiğiniz devlete sırtınızı dönüyorsunuz gerektiği yerde ki bir kurtuluş savaşı örgütleyin ve yanınızda kimse yok. Bandırma vapuruna biniyorlar. Bandırma vapurunda kimse yok. İndikleri ilk yerde istifa edince Mustafa Kemal yanındaki Kazım Dere diyor ki, yani emir subayı istifa edince üniformasını kaybedince diyor ki evrakları nereye teslim edeyim diyor. Yani istifa eder etmez ya iki dakika bekleseydin be kardeşim yarın sorardın yani. Telgraf başında ateşli bir konuşma geçmiş ve Mustafa Kemal'in askerlikle ilişiği kesilmiş. Dımdızlak tabiri caizse ortada kalmış. Yanındaki emir subayı, bunlar çünkü devletli, devlet memuru. Oradan çıkmak çok korkutucu bir şey. Biz anlayamıyoruz hep özel sektörde Tabii. olduğumuz için. Şimdi ya da beni bir gün profesörlükten falan alsam ben gene başka şeyler yaparım. O zaman ne yapacaksın? Devletten başka bir şey yok ki. Özel sektör mü var? Ne yapacak? Yani e, şirket mi açacak? E, ticaretten mi e, anlar? O yalnızlığı çok iyi anlıyorsun. Ya bir de ilk başta mesela e, e, Kazım Karabekir geliyor. O kadar eşitler arasında, yani yanında kendisi gibi rütbeli olmayanlar tarafından bile yani bir eşit gibi kalıyor. O kadar ki Kazım Karabekir geliyor, yatacak yer ayarlaması lazım. Mazhar Müfit Kansu'ya diyor ki ya sizin odada kalsın, biz odamızı vermeyiz diyor. Mustafa Kemal kendi odasını veriyor. Yani o Gazi Mareşal Kısımlarına daha gelinmemiş. Dünün Millivası Çanakkale kahramanı da bir anda gitmiş. Üniforma gidince insanların yani gayri ihtiyari hallerinde, huylarında bazı değişiklikler oluyor. Bu kolay bir şey değildir. Bugün hiçbir şey feda etmeyen bizler eskinin fedakarlıklarını fil dişi kulelerimizden küçük görmemeliyiz. Az bir şey değildir. Yani Anadolu'ya çıkıyorsun her şey. E, seni vurmak için hitmen tutuyorlar ya, Mustafa hmm. Kemal öldürsün diye kiralık katil tutuyorlar. Padişah, sen fahri yaverisin bunun. Yani üstünde e, yaver kordonuyla dolaşıyorsun normalde. Şimdi buna sırtını dönüyorsun. Seni yetişen okula sırtını bir anda eşkıya muamelesi görebilirsin. Yani sistemin dışına çıkmak.
Bu şey falan doğru değil değil mi? Yani çok konuşuluyor ya, deniyor ki işte padişah zaten Atatürk'ü milli mücadele başlatsın diye gönderdi falan.
Evet, onu hemen çok sakin bir şekilde açıklayayım. Şimdi oradaki hikaye şu. E, iki şey ayıralım. Bu biraz e, bu bir devlet operasyonu diye bir şey var. Evet, devlet operasyonudur.
Murat abinin yazdığı.
Evet doğru. O da öyle diyor. Onun sosyal medyada yanlış yansıdı o. Onun sosyal medyada cevap da veremedi. E, kitabında falan da bakabilirler. E, orada da benim ondan anladığım şu. Şimdi devlet operasyonudur. E tabii çünkü Mustafa Kemal Harbiye Nezareti tarafından büyük yetkilerle ordu müfettişi ne demek? O bölgedeki bütün valilerin, komutanların üstü.
Üstü. Denetlemeye gidiyor.
Sultan gibi gidiyor. Evet, yani müfettiş derken böyle hani okula gelen müfettiş, yani gerçi ordunun müfettişi yani çok üst seviyede. Bunu Harbiye Nezaretinde Harbiye Nazırı imzalamıyor ya. Mührünü vuruyor. Diyor siz ne yapın? Oradaki işte Caha Çoban sanırım onlar ee, şey öyle bir şey yazıyorlar. Devletin içindeki ihtiyaçların böyle bir şey var ama Vahdettin buna karşı. Vahdettin bu memleketi sen kurtaracaksın, kurtarırsan sen derken yani orada git Samsun'daki olayları falan bastır ki İngilizlerin suyuna gidelim diyor.
Hmm.
E yani çünkü zaten sonra yaptıkları hilafet ordusu, idam fermanı çıkarma falan bunlar e, ona yardım edecek birinin, yardım etmeyi düşünen, gizlice ona destek çıkan birinin hareketleri değil. Bu çok açık bir şey. Dev, e, şimdi ismini unuttum da oradaki eski valilerden birini, şimdi ismi aklıma gelmiyor da hani yok, Sivas yok yok şey Doğu Anadolu'dan Sivas'ta Sivas'tayken Sivas on on beş kişi gitti bunlar.
Tetikçiyi kim tutuyor Atatürk'ü öldürmesi için? İstanbul'dan geliyor ama tabii.
Yani orada bir kolordu var ama kolordunun da zaten Ankara'ya gitmesinin sebebi de o, bir kolordu var. E, o, bir de o zaman tetikçilik çok rahat bir şey. Yani meclise bile birbirini vuruyor. Hatta meclise silahla giriyorlar. Deli Halit Paşa'yı vurdular.
Vurulan var zaten değil mi de?
Vurulup bir de vuruyorlar adamı. Doktor çağırmayıp iki ay iki günde bekliyor orada. Orada zatürreden öldü Deli Halit Paşa. Yani te, şeyden sonraki komplikasyonlardan öldü. Yani çok rahat birbirini çekip vuruyorlar. Hep anlattığım hikaye. Bir gün Enver Paşa çağırıyor Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal gidiyor yalısına. Harbiye Nazırı.
Mustafa Kemal Kolordu Komutanı.
Evet o zaman ama İstanbul'a gelmiş istifa edip. Ama bin dokuz yüz on yedinin sonu ya da on sekizin başı, şimdi uydurmayayım.
Kaç yıl?
Ee, silahını almak istiyorlar, vermiyor. Silahımı verseydim o gün beni vuracaklardı diyor.
Atatürk.
Tabii Çankaya'da başka bir şey.
Niye peki? Neden?
E, çünkü bir darbe girişimi için Mustafa Kemal'le bir şey taşımışlar. Mustafa Kemal de bunu Talat Paşa'ya söylüyor Enver'i devirmek için.
Talat Paşa da Enver'e söylüyor. Mustafa Kemal'e bunu söylemişler ya da e, buna benzer bu minvalde bir şey oluyor. Yani e, Mustafa Kemal Enver'i geren bir e, şey var. O,
Çağırıp Atatürk'ü vurmaya mı çağırıyor gerçekten?
Mustafa, yani onun o hissiyatı o.
Atatürk'ün hissiyatı o.
E, yıllar önce, sonra Çankaya'da şey diyor işte e, kardeşine. E, Halit, Halit Paşa şey diyor. E, sen beni diyor bin dokuz yüz dokuzda vuracaktın diyor. O gece. E, ama vurmadın. Hani vurmaya geldin. Evet vurmadın çünkü çok sevmişim vurmadık falan diye böyle bir gergin bir şey oluyor. Bunu yan sonra kendisi yalanlamış Milliyet Gazetesi'ne yazdığı bir şeyde.
Bunu söylemedim diye.
E, yani ama herhalde bin dokuz yüz kırklarda falan bir mektup yollamış da yalanlamış. Fakat tabii Atatürk o kadar kahramanken o yalanlamayı ne kadar ciddiye alırız? Ee, şey değil. Yani özet vereyim. E,
Tam da Enver bu yüzden bu kitapta var. Yani eğer Enver Paşa hayallerini gerçekleştirebilseydi, Mustafa Kemal'i elimine etseydi, öldürseydi daha da ileri gidip bugün bunları konuşmuyor mu olurduk?
tabii tabii herhalde. Ama öldü öyle bir yani o hissiyat öldürmesine ya öyle bir Kurtuluş Savaşı'nda öyle bir şey yapmıyor. Bir şey yok. Yani Kurtuluş Savaşı'nda e, liderlik ona kalabilirdi. Kendisi katılsaydı karizmatik bir figürdü. Kurtuluş Savaşı'nın bir parçası olabilirdi. Sakarya Meydan Muharebesi kaybedilseydi bir şey olabilirdi. O öyle bir öldürme şeyine girdiği yönde bir kanıtımız yok. Öyle biri de değil. Bunlar e, küçük siyasi hesapların da insanları değiller.
Cumhuriyet anlatımında biz hep şeyle karşılaşıyoruz. Yani Cumhuriyet e, Atatürk'ün çok uzun süre çok yakın o cum yani Kurtuluş Savaşı'ndaki o ilk beşliler dahil e, çok yakınlarına bile telaffuz etmediği, e, yavaş yavaş böyle en yakın işte şey Çankaya'daki eşrafa çok yakınlarla konuşup yirmi sekizinde yarın Cumhuriyet ilan ediyoruz diye çok daha duyurulur hale getirdiği bir fikir gibi.
Evet evet. Şimdi, şimdi iki şey söyleyeyim.
Böyle bir milli sır gibi bir şey bu. Böyle mi bu sahiden?
Birincisi e, şunu bilemiyoruz. Şimdi herkes geriye dönük e, sallıyor orada. Bunu bana şurada söyledi, bunu bana. Dolayısıyla biz Mustafa Kemal'in bunu ne zaman kafaya koyduğunu kaynaktan bulsak bile güvenemiyoruz. Çünkü sonradan kendisinin Mustafa Kemal'e yakınlığını ispatlamak için üretilmiş olabilir bu tip laflar. E, fakat şunu da ekleyeyim. Cumhuriyet Osmanlı'nın bilmediği bir sistem değil. Daha bin yedi yüz otuz yılında işte Cumhur Cemiyeti, Cumhur Devleti ve Tecemmü Cemiyeti gibi bir laf söyleyerek bin yedi yüz otuz yılında Çalık Ahmet ya padişah kaldıralım Cumhuriyet kuralım diyor. Cezayir'deki gibi yapalım diyor. Çünkü Cezayir'de var.
bin yedi yüz otuz.
Ce- tabii Cezayir'de Osmanlı'nın bir vilayetidir. E, haraç güzel bir vilayettir. Yani otonom bir vilayetidir. Ve Yeniçeri Cumhuriyeti'dir bu. Cumhuriyet deyince herkesin oy kullanmasına gerek yok ki. E, Venedik'i biliyor, Lehistan'ı biliyor. Cumhuriyet, Cumhur Devleti bilinmeyen bir şey değil. Kavram olarak biliniyor. E, şimdi bin dokuz yüz seksen dokuzda bir, e, Fransa İhtilalinin iki yüzüncü yılı kutlandı ve muhteşem bir kitap çıktı. Her yerde söylüyorum, yüz kere söyledim. Özür dilerim, tekrar söyleyeceğim. Roger Chartier'in Les Origines Culturelles de la Révolution Française, Révolution Française'in Fransız devriminin kültürel e, orijinleri diyor. Kitabın argümanı şuydu. Abi Fransız İhtilali bir günde devrilmedi. İki kitap yazıldı diye devrilmedi. yüz yıl boyunca halkın nezdinde kilise kutsallığını kaybetti. İnsanlar artık daha az Ave Maria, Müslümancasını söyleyeyim, hatim indirmeye daha az miraslarında yer bıraktılar. Kralı daha az saymaya başladılar. Bunun verilerini verir. Yani insanlar daha az dua etti, kiliseye daha az gömüldü, kralla ilgili törenlere daha az katıldı ve insanlar bin yedi yüz seksenler geldiğinde artık kralı sıradan bir Adem gibi görmeye başladılar. İşte Revolüsyon Fransızı, Fransız ihtilalini yapan budur. Biz de böyle bakmalıyız. Olaylarla tarih yapılmaz. Böyle mental transformasyon. Nedir? Şimdi bin dokuz yüz sekizden sonra bu çıkıyor zaten. Abdülhamit öyle bir prestij kaybetmiş ki ya Cemal Paşa beşinci Reşat'ı açık açık tehdit ediyor. Enver Paşa hanedanı kurulabilir diye endişe var. Ha, yüz sene önce bir Harbiye Nazır'ın kendi hanedanını Hanım Sultan'la evli diye bir yani bir hanım Osmanlı ile evli diye böyle bir şey tasavvur edilemezdi. Vahdettin'e papaz olduktan sonra sanırım Falih Rıfkı'nın ya da Yunus Nadi'nin olması lazım. Yunus Nadi'nin e, e, Vahdettin'le ilgili başında üç harfli çok e, hakaretamiz bir şeyle başlık attı. Burada şimdi atmıyor, orayı kesip söylerler. E, bu Ankara'da atılabiliyor. bin sekiz yüz yirmi iki yılındaki bir isyanda böyle bir şey gazete, gazete yoktu da o zaman. E, olması daha zor. Yani padişah gözden düşmüş. Yani milli egemenlik oturmuş. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Ee, Osmanlı Anayasası'na bir ektir ve daha tam Türkiye Cumhuriyeti ile Osmanlı tam birbirinden ayrılmamıştır. Orada ilk dediği şey egemenlik bila kaydı şart milletindir. Hmm. Yani zaten söyle ve padişahla ilgili hiçbir şey yok. Padişah oraya bir, yani padişah sonra yerleştiririz diyor. Şimdi bu var. Yani Cumhuriyet böyle çok olmaz olmaz bir şey değil. Mustafa Kemal'in kafasında olduğunu biliyoruz. Çünkü Mustafa Kemal hep radikal. Yani kökten çözeyim. Harf inkılabı üç ayda yapayım, beş yılda yapmayayım. Osmanlı modernleşmesi yetmiş seksen senedir bir noktaya geliyorken belli yerlerde takılmış. Son artık böyle atlaması gereken yere atlayamıyor. Çünkü idari maslahat var, sistem uygun değil falan. Mustafa Kemal bunları tık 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 hepsini gerçekleştirmiş. İşte budur başarısı. O yüzden kafasında bence hep var. Fakat Celalettin Arif meclis, nerede ne konuştuğunu bilen biri. Yani meclisi duayla açıyor. beş sene sonra laiklik falan derken bir anda bambaşka bir yere geliyor. E yeri geliyor Bolşeviklerle ittifak yapıyor. Kendisi Komünist Parti kuruyor. Çünkü Rusya ile işi var. Diplomat bu. Böyle kararlılık, işte ne bileyim bağırmak, çağırmak, işte öyle kaba öyle bir şey değil. E, çok zekayla iş yapan biri. Ama siyaseti, e, diplomasiyi bilen, ya bu bir asker. Zaten savaşlar da öyle kahramanlıkla kazanılmaz sadece. Yani tam cesaret çok önemlidir ama zekayla kazanılır. Bir stratejisyen. Dolayısıyla mesela Celalettin Arif Millet Meclisi'nde herkes önünde diyor ki ya diyor biz padişahsız anayasalı bir sistem kuralım işte. Mustafa Kemal kalkıyor diyor ki bu cumhuriyete benzer. Olmaz diyor. O zaman onu diğer iki sene sonra kuruyor.
Çok iyi.
Öyle demek zorunda beş yüz kişinin ortasında nerede ne konuşacağını e, yirmi bir, yirminin sonu yirmi birin başı gibi olmasa.
Bu yirmi bir mi bu?
Nerede, ne zaman, ne konuşacağını e, bilmek zorundasın.
Bak ama enteresan bir şey değil mi bu? Şimdi bir yandan diyorsun ki Atatürk'ün hiç öyle şeyi yok. Karar verdi mi çatır çatır yapacak onu. Ama diğer taraftan inanılmaz bir siyasi deha da var orada. İki sene önce Cumhuriyet'le ilgili hayır diye yani bir şey yapıyor orada. Adeta bir ortamın P H'ını koklayıp bir şey arıyor.
Ya bunlar otuz beş yaşında, otuz altı yaşında paşa olmuşlar. Bu böyle sosyal medya yani evet e, böyle o zeka ya şimdi Okulların en iyilerinin en iyi öğrencilerini biz Mektebi Harbiye'ye yolluyoruz zaten.
Ve onu söyleyeceğim. Daha otuz yaşında, küsur yaşında, kırk yaşında yani.
Ee, Harbiye'deki en üst düzey öğrenci bunlar. Kurmay çıkmışlar. Bunlar Türkiye'nin o sene yetiştirdiği ilk yirmi, elli, yüz öğrenci arasında. Hemen hemen hepsi. Yani Kazım Karabekir de çok zeki bir adam. Ee, çok değişik bir, bir, hepsi değişik. Şimdi bu insanları böyle e, yani bugünle falan e, genelde genel anlamda siyasetçinin hepsi içinde söylüyorum. Eski mesela ne bileyim Roosevelt'i de Biden'la da herhalde karşılaştırmam. <laughs> Yani anlatabildim mi? O başka bir yerden çıkmışlar. Bir de çok tecrübeleri var.
Ama işte şey için söylüyorum bunu. Yani şimdi deniyor ya artık nesiller çok gelişiyor, çok hızlı büyüyorlar. Bakıyoruz da işte pek öyle değil galiba.
Siyasetçi terse gider. Siyasetçi tabii tabii ama toplum kaliteleşirse siyaset kaliteleşir zaten. Bu şeydir. Çünkü toplum artık siyasete e, vagon olmak zorunda kalmaz. bin dokuz yüz yirmiler Türkiye'sinin, bin dokuz yüz onlar Türkiye'sinin siyasetçileri kaliteli olmak zorundaydı. Çünkü memlekette hiçbir şey yoktu işte.
Yani zaman oku siyasetçiler ve liderler için pek e, her zaman zaman okuyla birlikte şey olmuyor ilerleme. Eş zamanlı olmuyor. Mesela Fransa'da da öyle değil mi? Mesela De Gaulle diye bir adam var, bir de Sarkozy var.
Tabii tabii. Tabii. Evet, ama ama bak ama bak öyle olur.
Öbürü ondan elli sene sonra.
Şimdi ben kırk yaşında profesör oldum. Genç hala beni ben kaç yaşına geldim yani genç bak ama şimdi işler yukarı gitti. Şimdi zamanla ne tecrübe alacaksın? Şimdi Mustafa Kemal otuz beş yaşına geldiğinde, otuz yedi otuz sekiz yaşına geldiğinde, hatta kırk kırk bir yaşına geldiğinde ya Mareşal olmuş, meydan muharebe kazanmış, Çanakkale'yi kazanmış. Askeri olarak tabii ya şey de olmuş.
Kahraman olmuş.
Osmanlı ordu, ordularının bozgun yedi bir anda o, yani defans savaşı da yapmak zorunda kalmış.
Bu arada gazi olmuş. Bu arada suikastler bilmem neler.
Gazi olmuş. Tamam, bunlar sadece biri. Bunların hepsi biri. İki, Trablusgarp'ta çölde savaşmış. Üç, yani gerillalık yapmış. Üç, işte Bulgaristan'da bir ateşelik, işte e, ateşe militerlik yapmış. E, Picardi'ye gitmiş, Fransız subaylarla işte hareket izlemiş. E, yeri gelmiş, sürgüne gitmiş Beyrut'ta, orada şey kovalamış. E, oradan kaçmış dört ay. Dört ay Selanik'e gidiyor. Görev yerinde idare ediyorlar. Çok enteresan bir dönem. Şimdi yapsan yani dört ay bırakıyor gidiyor. İşte orada İttihatçılık içine girmiş. E, bu, ya da Ali Fuat Cebesoy, yani daha az bilinen bir, yani esir düşüyor, işte şey yapıyor, Roma'ya gidiyor. Ya böyle öyle bir kariyeri var ki diplomatlık, yani onun bile hemen hemen hepsi. Şimdi bu insanı eğitir. İnsanı hayat eğitir. E, eğitim bir belli şeyleri verebilir. Hayat içinde pişiyorlar bunlar. Ve hayat içinde pişmek de şey değil yani, böyle kapalı çarşıda esnaflık yapmaktan bahsetmiyorum. Yani hayatın e, kendisinin önüne koyduğu engeller çok pahalıya patlayabilir. Yanlış bir karar verdim ve beş bin kişinin ölmesi ne demek? Bunu şimdi hayal edemiyoruz ama işte o an yanında asker, ya da hoca, hoca da öyle sınıfa girince anlar sınıfın sınıf olduğunu, asker de herhalde asker girince. Şimdi bu kararları mantıklı, rasyonel vermek zorundalar.
Geçenlerde çocuk psikiyatristi Yankı Yazgan Hoca şahane bir şey anlattı. Dedi ki bu şey konuşuluyor hep. Bu yeni nesil çocukların, özellikle başarılı ebeveynlerin başarısız çocukları hikayeleri konuşuluyor hep.
Ha.
Dedi ki çocuklarınızın dedi biri olmasını istiyorsanız onları ailenin saadetine ortak etmeyin. Onları bizzat hayatın kendisinin içine sokun. Hayatına ortak olsunlar. Acısına tatlısına. Şimdi bütün bu anlattığın dehaların hepsinde otuz senelik kırk senelik hayat yani inanılmaz bir hayat.
Tabii tabii.
Yani acıysa acının da dibi, savaşsa savaşın dibi. Yani yok yok bu hayatta.
Öyle olsa yalan söylüyor olurduk. Niye şimdi hepsine deha dedin? E abi de hep mi denk geldi hepsine?
He değil mi?
Nasıl denk geldi? E, zaten okullarda belli seçimler var. Üstüne tecrübe, üstüne de inanılmaz bir te- yani bir neslin en zekilerini seçip eğitmişler. Hani burada hata olabilir. Üstüne bir de hayat çok tecrübe vermiş. E buradan ne çıkacak? Buradan bir tane iki tane kötü çıksa altı tane de çok iyi çıkar.
Çıkar, deha çıkar tabii. Peki bu altı tane çok iyinin içinde, on tane çok iyinin içinde. Çünkü o nesil müthiş bir nesil. Hiç itiraz etmiyorum. Neden Mustafa Kemal?
Ee, kendi aralarında yani iki tane üç tane nedeni var. Birincisi e, bence e, ufaktan gelen, yani bunu psikolog açıklasın. Yani babanın gitmesi, evin erkeği erken olmak istemesi, çok hırslı biri. Yani hırslı biri ve e, hırslı insanlarda az olan bir şey var Mustafa Kemal'de, okumayı da çok seven biri. Çok kültürlü biri. Yani Atatürk'ün okuduğu kitaplara baksınlar. Mustafa Kemal'in birinci mecliste yaptığı konuşmalara baksınlar. Birinci mecliste yapılan herhangi bir konuşmalara e, bak baksınlar, bir daha o, o, o sandığına gitmezler. E, o anki siyasetçiler e, öyle, kimse kusura bakmasın yani. O, o tarım toplumunda, o köylü toplumundan yüzde e, köylerin ya köyde makinelaşma oranı yüzde bir olduğu, köylerin yüzde yetmişinin bitli olduğu toplumdan, bunlar o, resmi rakamlardır. Öyle adamlar okuyarak çıkabilirler. Okuyarak da çıkmıştır. Öyle bir adam.
E, hocam bu şimdi Atatürk'ün hep hayatında benim gözlemlediğim e, çok iyi bir ölçüp biçip analiz yapıp öyle karar verme durumu var. Hı hı. Ve bütün aksiyonları böyle alıyor. Fakat Cumhuriyet fikrine geldiğiniz zaman Cumhuriyeti ilan ettiği an geride kalan bütün arkadaşları, yol arkadaşları, bütün hepsi demeyelim de bizim bildiğimiz babalar tamamı karşısına geçiyor neredeyse.
Onun nedeni şu.
Bu orada bir Atatürk'ün hesap hatası mı var yoksa bilerek mi bu saatten sonra yapılabilecek başka bir şey yok mu diyor?
Yok. Yok. Şimdi biz yirmi dokuz Ekim'i kutlamasını çok önemli bir andır. Ama aslında yirmi dokuz Ekim'de yapılan şey bir meşrutiyetten cumhuriyete geçiş değildir. yirmi sekiz Ekim'de de bu ülke cumhuriyetle yönetiliyordu. Padişah yoktu. Seçim vardı. Buna zaten cumhuriyet denir.
Adı konmamıştı.
Adı konmamıştı. Bir de iki şey daha. yirmi dokuz Ekim'de iki şey daha yapıldı. Birincisi karışık olduğu için tane tane anlatmaya çalışacağım. Eskiden bakanları meclis tek tek seçiyor. Bu da şu demek. Başbakanın bakanlar üstünde bir gücü yok. Hükümet çok güçsüz. Hükümet Mustafa Kemal'in kolay kontrol edebileceği bir şey. O güçsüz, meclis güçlü. Her kafadan ses çıkan meclis. O sistemi değiştirerek güçlü bir hükümet yaratıyor. Yani Mustafa Kemal'in daha kontrolünde olan hükümeti güçlü. İki, devletin başını seçiyor. Reisi cumhur makamını tesis ediyor. Yani halife falan, devlet başkanı olabilecek bir halife. Yani Mustafa Kemal hem devletin başına geçiyor hem de Hükümet yani on beş yirmi kişilik bir kabinenin yetkisini arttırarak önünü açıyor. Kendi gücünü, gücün kendi temerküz etmesini, merkezleşmesini sağlıyor. Muhalefet edenler de ona muhalefet ediyor hmm. zaten. Halifeliği işte at falan hediye ederken onların umrunda mı Halife ikinci. Abdülmecit? Bunlar da aynı kafada insanlar. Bunlar da aslında o inkılapçı o anlamda. Yani e, bütün o kadro bin dokuz yüz sekizden beri öyle. Ama onlar daha böyle meşveret tarzı bir şey e, düşünüyorlar. Yani beraber yaptık. Sen daha ön plana çıktın. Hani çık ön plana da en azından bu geri kalan ilk beşler için bu kadar da çıkma. Bize de mi sorsam? Ya en güzel Kazım Karabekir'de gördük. Kazım Karabekir sürekli bin dokuz yüz on dokuz boyunca şöyle muhalefetleri var. İşte imzayı Mustafa Kemal diye atmayalım, heyete temsiliye diye atalım. İşte, işte mesela İstanbul'da mı toplansın, Ankara'da mı toplansın son Osmanlı Meclisi? İstanbul, mesela Atatürk Ankara diyor, bu İstanbul diyor. <clears throat> E, son meclis toplandığında diyor ki hadi bırakalım artık diyor. Her şey halloldu ya. Mustafa Kemal diyor ki olur mu da? Yok diyor, bırakalım. Yani daha hemen hemen her açıdan ufak ufak muhalefetleri var ama bayrak da açmıyor. Bunların dediği biz de dinleyelim. Hani ama öyle öyle inkılap olmuyor işte. Yani o e, Rus örneğine bakalım. E, Rus örneğinde yani bütün ihtilaller bir e, ses çokluğu yaratır. bin yedi yüz seksen dokuzdan bin yedi yüz doksan beşe doksan dokuza kadar olan budur. Sonra Napolyon diye bir onun sistemi stabilize eder. Yani opsiyonlar tartışılır, sonra bir gelir stabilize eder. Bizde de bin dokuz yüz sekizden hatta bin dokuz yüz on üçte sekizden bin dokuz yüz yirmi, yirmi beşe yirmi altıya kadar bir ses çokluğu vardı. Yani Enver Paşa, Talat Paşa, Primus inter pares dediğimiz eşler arasında birinciydi. Cumhuriyet'in zamanında da böyle ilk başta bin dokuz yüz yirmiden yirmi üçe, yirmi dörde, yirmi beşe kadar, sonra bir noktada onlardan birinin ön plana çıkıp o kakafoniyi, o kalabalığı susturup bir versiyonu uygulaması lazım.
E, Cumhuriyet'in yüz ismi kitabı, ismi bir kez daha göstereyim. Cumhuriyet'in bu yüz ismini düşündüğünde yokluğuyla değil ama varlığıyla Atatürk'ün hemen arkasından iki numaraya kimi söylemek lazım? Yani Enver gibi, Damat Ferit gibi, Vahdettin gibi değil de varlığıyla gerçekten Cumhuriyet'in e, ikinci ismi kim olur?
O zaman İsmet İnönü olur.
İsmet İnönü mü olur?
Yani Kurtuluş Savaşı'nın mı Cumhuriyet'in?
Kazım, yani Kazım Karabekir değil. Cumhuriyet'in, Cumhuriyet'in.
Cumhuriyet'in ikinci ismi. Vallahi burada İsmet İnönü olur.
Hmm.
Hatta İsmet İnönü olur. Üçüncüsüne de Kenan Evren'i koymak zorunda kalabilirsin.
Aman koyma.
Ama şey olarak bu yani belirleyiciliği açısından siyasi olarak bakıyorsan bunu pozitif, ben bende hiçbir şey, Celal Hoca başka düşünüyor olabilir ama bende hiçbir anlatı yok. Yani o başka bir o yüz yılın e, bütün portresinde e, yani o zaman e, bambaşka bir şey koyacaksın. Benimki Cumhuriyet'in tamamını yüz yılını ben değerlendirmiyorum zaten. Kuruluş şunun yüzünü değerlendirdim. Ama bugün Cumhuriyet'in yüz senesini yani bu bin dokuz yüz seksene doksana kadar getirirsen daha iyi cevap verebilirim. Çünkü insan yaşadığı dönemi değerlendirmesi zor bir insan. O başka bir şey gidiyor.
Hmm. Peki Cum Cumhuriyet'in yüz günü içerisinde yirmi dokuz Ekim'i bir kenara koyarsan ikinci en önemli gün hangisidir?
Ama seksene kadar İsmet İnönü.
Bence birincisi de yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmidir.
Hmm.
Kırılma anı. İkincisi Sakarya'nın kazanıldığı gündür.
yirmi dokuz Ekim'e gelene kadar mı yoksa yirmi dokuz Ekim bir dedikten sonra mı?
Yok, bence bir yirmi üç Nisan. Ya bu çok hani şey değil. biri yirmi dokuz Ekim'de koyabiliriz tabii şeyiyle. yirmi dokuz Ekim'e geldiğinde yani Türkiye düzlüğe çıkmıştı. Ya Lozan olabilir. Ama bak yirmi üç Nisan olmasaydı Kurtuluş Savaşı olmayabilirdi. Yani o biraz zor bir soru ya. Yani olabilirdi de bizim bildiğimiz anda bir şey olmayabilirdi. Zor bir soru ama yirmi üç Nisan'ın Sakarya'nın kazanılmasını, büyük taarruzu, bunların hepsini koyarım. Ya hangisi birinci biraz soru, soruyu nasıl anladığınla alakalı ya. Mesela hangisi böyle tam ölüyorken dirilmek mi dersen yirmi üç Nisan ya da Sakarya.
Yani evet.
Yani ölüyorken dirilmek. Ama hangisi daha kalıcı dersen bence Medeni Kanun, Tevhid-i Tedrisat bence. Hatta yani eğitimde o şey olmasa. Çünkü tevhid-i tedrisat bugün anlamıyor insanlar ya. Üç tip okul var ya. Öyle devlet mi olur? Şimdi bak modern de bunu da anlamıyorlar. Ya biraz biz tarih öğrencilerine hep bilgiyi pompalıyoruz. Bilgin tek boş var. Bir e, dünyayı kavramak lazım. Toplumlar nasıl değişiyor? Devletler nasıl değişiyor? Şimdi tarım devletinde köylü yerinden ayrılma. Zaten kıpırdamaları yasak birçok yerde serfler. Vergini ver, çok konuşma. Tarım devleti bu. Ama otur aşağı. Modern devlet şunu yapar. Ben halkımı alacağım. Sayısını belli bir sayıya getireceğim. Bunları eğiteceğim. Milliyetçilikle aşılayacağım ideolojik olarak ki ben bunları asker yazayım, bunları subay yapayım, bunları efendime söyleyeyim kendini geliştirecek okullara göndereyim, örgün eğitimli alayım. Eğitimli, fedakar, ölmeye, kendini feda etmeye, vatan için canını feda etmeye, işte ne bileyim kapitalist ekonomi düzeninde ucuz iş gücü ya da nitelikli emek olmaya, bugün hepimizin olduğu gibi hazır kaliteli bir toplum yapayım, toplum mühendisi yapayım ister. Tamam mı? Şimdi yani senin bunun için eğitimini kendi eline alman lazım. Osmanlı iki büyük, üç tip okulda ne olur? Oradan vatandaş mı çıkar? Cumhuriyet'in en büyük başarısı vatandaş. Köylü, kentli, kadın erkek, fakir, zengin, eş, hak ve sorumluluğa sahip e, ve kendini bir Türk milletinin içinde tanımlayan bir kitle yaratmasıdır. Ya. Bu az bir şey değil. Tevhid Tedrisat da şundan önemli, o üç okuldan tek okul yapıyorsun işte. Artık bir yerden bir ya niye neden Türkiye'de siyaset en çok eğitime karışıyor? Çünkü eğitirsen siyaset eğitime kim hükmedecek? İki tane şey, paraya kim hükmedecek? Onu göstermiyorlar pek bize. Ama böyle ikincisi de ideoloji odur yani, eğitime kim hükmedecek? Düşünsene milyonlarca insana bir şey aşılayacaksın işte. Tevhid tedrisat da o anlamda çok önemli. Yani okulları birleştiren ve devletin kontrolünü okulları tesis eden.